Samsun Atakum'da mutfak ayrı 3+1 dairemiz kiralık. Lokasyon olarak çok merkezi bir yerde. Hemen Medikalpark'ın karşısına denecek bir nokta. CityMall AVM'nin karşı tarafında. Hemen alt tarafımız Samsun Sinop Karayolu. Denize bir dakika mesafede. Misafir odamız burası. Daire geçtiğimiz yıl sıfırlandı. Komple her şey değişti. İki balkonumuz var. Hem Alaturka hem Alafranga WC'si var. Yerler derz laminat.